Gel bakarsın.
Ben kapatmıyorum, sen çizgi.
Ama gel sen gelme masaya vurursun. Ama gel çatıda bombalara düşürme. Bakın.
Ama
Alalara düşürme. Kapı olur sonra.
evet. Ben bir şey.
Ama gerçekten kabağını kabı olma. Bir tane takıda. Tuvan.
Bir tane ne yapacaksın?
Tuvan. Ama şeytan bunu tut makine bırakmayacak.
Tamam. Ama ben bir şey söyleyeceğim.
Ama çok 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 kendin öyle.
Sen evet.
Allah Allah ya.
Allah Allah ya da sen çizgi film izlerken biz kapatmıyoruz ama.
Ay bunu bırakma. Neden bir bakabilirden tek olasın?
Sen çizgi film izlerken biz kapatmıyoruz ama.
Sana olamazsan canım şey olasın.
Açar mısın televizyonu?
Atmayacağım.
Neden?
Bana bak, bana bak.
Bakıyorum. Neden açmıyorsun?
Ben yani yollarını göndermeyeceğim. Ama gerçek. Ama şeytan ya.
Açar mısın televizyonu lütfen?
Atmayacağım.
Neden?
Zaten gideyim bak. Sen gidişin. Alınmaz. Sen kabul olasın.
Kaba olarım.
Bana bak bir.
Bakıyorum.
Ama ya bu sakın izlemeyeceğim.
Neden izlemiyorum? İzlemek istiyorum ama.
Sen bir gün benim kuzumu almayacaksın.
Hmm.
Allah Allah ya.
Korktum senden ben.
Sen bir gün benden komşunu gelmeyecek. Allah Allah ya. İşte burada komşu geri tutmayacak. Gitmeyeceğim be. Git. Git.
Nereye gideyim?
Sen buradan gelmeyeceksin. Ama sen komşuyu tanırım buraya şimdi. Ama kapağını pakarmak gerekiyor. Ama çok kamyon.